Fransa'nın doğusundaki Belley'de yaşayan Ordulu gurbetçi Rahmi Güneş, altı yaşındaki oğlu ile Bulgaristan'a alınmadı. Bulgaristan'a geçmek için Hamzabeyli Gümrük Kapısı'nda beş saat bekleyen Güneş ve ailesi sıranın kendilerine gelmesiyle büyük şok yaşadı. Artı otuz üçe konuşan Güneş, oğlunun reşit olmayan yabancı için dolaşım belge ile seyahat ettiğini belirterek bu belgenin Bulgaristan tarafından kabul edilmediğini, bu nedenle ülkeye alınmadıklarını söyledi. Rahmi Güneş daha sonra İpsala Gümrüğü'ne yöneldiklerini belirterek ancak Yunanistan üzerinden giriş yaparak Fransa'ya sorunsuz gelebildiklerini ifade etti. Konu ile ilgili Île-de-France Valiliğinden Artı otuz üçe yapılan açıklamada D S Ö M belgesiyle Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde ve Avrupa Birliği'nin dışına seyahatte hiçbir engel çıkarılmayacağı konusuna dikkat çekilmişti.